Gilaburu nedir? Ne işe yarar? Kırmızı meyvesiyle meşhur olan ve salkım şeklinde dalları ile dikkat çeken bir bitkidir. Alternatif tıpta sıklıkla tercih edilen bu bitki, günümüzde ise modern tıbbın ilaç sektörünün gelişimiyle ham madde haline getirilmiştir. Yara iyileştirme ve balgam söktürücü özelliğinin ön planda olması gilaburu özlü kremler ile gilaburu şurubu üretimini endüstride arttırmıştır. Etken madde zenginliği sayesinde kozmetik, gıda, sağlık ve boya sektöründe doğal içeriğiyle ön plana çıkar. Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Asya'ya özgü hanımeligiller ailesine aittir. Yaprakları oval, meyveleri kırmızı taneli ve 4 metreye kadar uzayan bir bitki olup, Orta ve Kuzey Anadolu'nun nemli bölgelerinde, Türkiye'de ise en çok Kayseri ilinde yetişir. Gilaburu meyvesi sonbaharda olgunlaşarak tüketilmesiyle ağızda acımtırak bir tat verir. Bu nedenle meyve kısmı çeşitli işlemlerden geçirerek farklı formlarda yiyecek olarak sofrada yerini bulur. Ne işe yarar? İçeriğinde yüksek oranda bulunan C ve E vitamini, antosiyaninler, karoten, flavonoidler, fenolik bileşiklere sahiptir. Terapötik etkileri göz önünde bulundurulduğunda mikroorganizma öldürücü, kolesterol dengeleyici, karaciğer detoksu, kramp ağrılarını azaltıcı, gaz giderici, yatıştırıcı, iltihap giderici, yara iyileştirici, kan sulandırıcı, antioksidan özellikler taşır. Bu bileşikleri sayesinde gilaburu bitkisi enfeksiyon gidericidir. Kontrollü hücre ölümü hızının artması iltihap düzeyini damar ve organ düzeyinde arttırabilir. Böylece sepsis olarak bilinen çoklu organ yetmezliğine neden olabilecek komplikasyonlar yaşanabilir. Gilaburu bitkisinin iltihap kurutucu ve antioksidan özelliği bu kontrol dışı savunma mekanizmasını engellemesine yardımcıdır. Ayrıca mikrop öldürme kapasitesi sayesinde vücut reaksiyonunun daha fazla artmasına izin vermemesi enfeksiyon düzeyinin dengelenmesine yardımcı olur. Antioksidan kaynağıdır. İnsan vücudu yüksek bir bağışıklık gösterdiğinde beyaz kan hücreleri arasında yer alan nötrofil gibi hücreler çok salgılanır. Bu durum oksidatif stresi beraberinde oluşturabilir. Her ne kadar glutatyon mekanizması serbest radikalleri ortamdan uzaklaştırarak oksidatif stresi azaltsa da yeterli gelmeyebilir. Bitkinin antioksidan potansiyelinin olması istenmeyen maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Enerji verir. Kan şekerinin dengelenmesinde rol alan gilaburu fazla salgılanan insülinin ayarlanmasında dolaylı etki eder. Böylece fazla alınan besinin vücutta yağ ya da karbonhidrat depolarına dönüştüren insülin hormonunun kilo yapma etkisi minimize edilmiş olur. Kan akımını ve metabolizmayı hızlandıran bitki enerji potansiyelini de artırmada yardımcı olur.
Strese iyi gelir. Gilaburu bitkisinin yatıştırıcı ve sakinleştirici özelliklerinin olması sinir sistemi sağlığının korunmasını destekler. Hem sempatik hem de parasempatik sinir sistemini desteklemesi stres faktörünün neden olduğu zararın da onarılmasında yardımcı olur. Ayrıca insomnia olarak bilinen uykusuzluk probleminin de giderilmesine destek olması uyku düzeninin normale dönmesinde etkilidir. Faydalarını şöyle sıralayabiliriz. C vitamini ve flavonoid içeriği yanı sıra antibakteriyel ve iltihap kurutucu özelliği bulunan ve bağışıklık sistemine destek olan gilaburunun faydaları şöyledir. Ülseratif kolit, pankreatit gibi rahatsızlıklarda yara iyileşme sürecine katkı sağlar. Böbrek taşı oluşumunu azaltmaya yardımcıdır. Yüksek tansiyonu dengelemeye yardımcıdır. Rahim kaslarını gevşetir, adet sancısı ağrılarının azalmasına yardımcı olur. Ödem ve şişkinliği azaltır. Kabızlık problemlerine iyi gelir. Cilt tabakalarını arındırır ve anti-aging etkisi yapar. Kanser karşıtı özelliğiyle hücre farklılaşmasının önüne geçilmesine yardımcı olması bazı kanser türlerine karşı destekleyicidir. Peki zararı var mıdır? Nektarı, suyu, ekstratı, çayı ve meyvesi olarak tüketilmesi günlük farklı miktarda kullanımını meydana getirebilir. Fazla tüketildiğinde pH değeri 4 civarında olması asidik koşulları desteklediğinden başta mide olmak üzere sindirim sistemini olumsuz etkileyebilir. Kusma, bulantı ve mide rahatsızlığı oluşturması durumunda bitkiye ara verilmesi tavsiye edilir. Bağırsak hareketlerini hızlandırması nedeniyle gereğinden fazla alınırsa ishal gibi durumlarda oluşabilir. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.